Herkese merhabalar. Çok güzel, çok lezzetli, bol sebzeli, baklalı, enginarlı, bezelyeli şahane bir bahar pilavı tarifi veriyorum. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçtim. Bir adet soğanı görüntüde gördüğünüz gibi ince ince doğradım ve hemen ocağımın başına geçiyorum. Bol zeytinyağlı yapıyoruz. Bu soğuk yenilen bir pilav. Dilerseniz içine tereyağı koyarak sıcak yenilen bir pilava çevirebilirsiniz. Ee, zeytinyağının içine soğanımı koydum. Ocağın altını kıstım. Bu arada baklalarımızı ayıklıyoruz. Baklaları ön pişirme, yani ayrı bir tencerede pişirme yapmayacağım. E, püf noktaları göstereceğim. Nasıl daha kolay yapabilirsiniz e, bahar pilavını. Bunun e, püf noktalarını vereceğim. Şimdi baklaları ayıkladıktan sonra şimdi kabuklarından bu sefer ayırıyorum. Yani böyle e, sıcak suya koymanıza hiç gerek kalmadan bu şekilde görüntüde gördüğünüz gibi bıçağın ucuyla böyle hafif böyle sıyırıyorum ve kolaylıkla kabukları çıkıyor. Yani çok hafif o siyah yerinden başlayarak görüntüde gördüğünüz gibi çok azıcık böyle kesiyorum orayı ve kolaylıkla kabuklarından ayrılıyor. Çok fazla kullanacaksanız eğer e, sıcak suya koyun. O zaman bu kadar uğraşmanıza da gerek kalmaz. Az olduğu için, az yapacağımız için bu şekilde yapıyoruz ve işimizi daha kolaylaştırıyoruz. Bütün baklayı ayıkladım. Ve bir avuç bezelye kullanıyorum. Bu miktarları çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz, yani daha fazla kalabalık bir aileyseniz, çok daha fazla bir pilav yapacaksanız miktarları çoğaltabilirsiniz. Hemen bezelyeyi de ayıklıyorum. Bu arada kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Yorum yaparken de küçük bir puanlama da yaparsanız çok sevinirim. Puanlama ücretsizdir arkadaşlar. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Baklayı ayıkladık, bezelyeyi ayıkladık. Şimdi dondurucudan çıkardım. Enginarları doğruyorum. İsterseniz ince ince doğrayabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde küp küp doğrayabilirsiniz. İki şeklinde de olur. Ben böyle küp küp doğruyorum. Ve tekrar ocağın başına geçiyorum. Enginarı daha önceden ayrı bir suda haşlamaya gerek yok. Kavrulan soğanımızın üzerine döküyoruz. Soğanları kısık ateşte pişirdik. Enginarı ekledim. Baklayı ekliyorum.
Güzel bir karıştırıyorum. Şöyle bir dakika kadar kavuruyorum. Birlikte böyle güzel lezzetlensin. Güzel bir harmanlıyorum. Daha sonra üzerine bir çay bardağı veya bir buçuk çay bardağı kadar da olabilir. Suyu, sıcak suyu ekliyorum. Bu aşamada soğuk su eklemiyorum. Çünkü zaten bir kavurma da yaptığımız için soğuk su ekleyip şoklama yapmıyoruz. Şimdi suyu ekledim. Kapağını kapattım. Kısık ateşte yavaş yavaş pişmesini bekliyorum. Bütün suyunu çekene kadar. Bu arada yarım demet yeşil soğanı, yani taze soğanı küçük küçük doğruyorum. Tekrar ocağın başına geçiyoruz. Bakıyoruz, kontrol ediyoruz. Suyunu çekmişse tamamdır. Taze soğanımızı da ekledikten sonra karıştırıyorum. Taze sarımsak bulursanız buna çok yakışıyor. Bulursanız mutlaka ekleyin. Pazarlarda bazen bulunabiliyor. Taze sarımsak da inanılmaz lezzetli oluyor. Hemen bir adet limonun kabuğunu da kestim, içine koydum. Beyaz yerlerini içine eklemeden hemen sadece sarı yerini kestim, içine koydum. İsterseniz rendeleyebilirsiniz. Tekrar güzel bir kavuruyorum. Bir dakika kadar yeşil soğanla kavuruyorum. Ben basmati pilav kullanıyorum, pirinç kullanıyorum. Siz dilerseniz baldo kullanın. Basmati'nin biliyorsunuz çok tadı yoktur. Sevmiyorsanız kullanmayın. Bu sebzeleriniz ziyan olmasın arkadaşlar. Baldoyla çok daha lezzetli oluyor. Basmati daha sağlıklı olduğu için onu kullandım. Baldo da kullanabilirsiniz. Onunla da çok daha lezzetli, çok daha güzel olur. Basmati çok lezzetli bir pilav değil ama daha sağlıklıdır. Nişastası yoktur. O yüzden onu kullandım. E, basmati'yi de yıkamanıza hiç gerek yok. Suda bekletmenize gerek yok. Demleme usulü yapılıyor. Şimdi basmati pirincimi de ekledikten sonra kavurdum. Bir dakikaya kadar kavurdum. Daha sonra suyunu ekliyorum. Bir buçuk su bardağına yakın su ekliyorum. Çok fazla su eklememize de gerek yok. Çünkü zaten sebzelerin kendi suyu da olduğu için bir su bardağı ekliyorum. Kıvamına bakıyorum ve yarım su bardağı daha sıcak suyumu ekliyorum. Kesinlikle soğuk su eklemiyoruz. Bir buçuk su bardağı suyu ekledikten sonra karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum. Kaynamaya başlayınca altını kısıyorum. Kısık ateşte bütün suyunu çekene kadar pişiriyoruz.
Bütün suyunu çekti. Şöyle kenardan kontrol ediyoruz. Altında hiç su kalmamışsa, baloncuk baloncuk kalmamışsa o baloncuklar buhar oluyor arkadaşlar. Kalsa da çok büyük problem değil. Ee, o baloncuklar olduktan sonra ocağınızın altını kapatabilirsiniz. Hemen dereotuyu ve nane, taze naneyi de doğram, doğradım, ekledim. Hiç pilavımızı karıştırmıyoruz, ellemiyoruz. Kapağını kapatıyorum. Demlenmeye bırakıyorum. Ocağın altı kapalı arkadaşlar. Demlendikten sonra en az yirmi dakika pilavınızı demlendirin. Bakın şöyle burayı çok yavaş yavaş gösteriyorum. Tane tane bir pilav oldu. O kadar güzel oldu, o kadar lezzetli oldu. Hem sağlıklı hem çok lezzetli bir bahar pilavı tarifi verdim. Bol sebzeli. Umarım beğenirsiniz. Dediğim gibi basmati sevmiyorsanız lütfen kullanmayın. Her çocuk basmati sevmiyor çünkü e, çok tadı olmadığı için. Hemen tabağıma aldım. Üzerine bol limon sıkıyorum. Limonlu çok güzel oluyor. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Videolarımı kaydederek sevdiklerinizle paylaşarak kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun.